Rüzgarlı Tepe dizisi yeni sezonda en son Halil kendisini Zeynep'e affettirdikten sonra artık ona duygularını söyleyip Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Zeynep de her şeyden habersiz Alper'den kurtulduktan sonra artık Halil'le aralarında hiçbir engel kalmadığı için onunla hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Fakat Halil'in teyzesi Songül, Zeynep ile Halil'in kavuşmaması için yine kötülüklerine devam edecek ve en son Canan ile Asu'yu öldürdükten sonra Zeynep ile Halil'i de ayırmayı başaracak. Çünkü en son Halil ile Zeynep'in evlendiğini duyduktan sonra Zeynep'e geçmişte olan her şeyi anlatacak ve Zeynep de bunları duyduktan sonra Halil'le evlense de onu balayında tek başına yüzüstü bırakıp artık kendisinden uzak durmasını isteyecek ve böylelikle Songül'ün de istediği olmuş olacak. Ve Songül Zeynep ile Halil'in ayrılacağını duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Fakat Gülhan teyzesinin bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Hatta yeni sezonda Halil'i karşısına alıp teyzesinin yaptığı kötülükleri Halil'e anlatacak ve Halil bunları duyduktan sonra artık Songül'e gereken dersi verecek. Zeynep ise en son konağa geldikten sonra Selma Zeynep'i karşısına alıp bütün gerçekleri kendisine anlatmasını isteyecek. Ve Zeynep de bütün her şeyi Selma ile paylaştıktan sonra artık Zeynep'in tek amacı Halil'in geçmişte kendisine yaptıklarının acısını çok kötü bir şekilde ona ödetmek olacak. Ve bu yolda ailesi de her zaman Zeynep'in yanında olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.